Cansu'yu da bağlayın arkadaşlar. Bu arada Nigar Hanım Recep'in annesi telefonu hattımızda. Nigar Hanım. Günaydın canım.
Günaydın, günaydın Müge Hanım.
Hayatım bu Recep senin oğlan başını bir belaya sokmuş belli ki. Sen bir gerçekleri anlat, boş ver. O da hala onu Almanya'ya götürecekler falan sanıyor. Bu kız dövüyor muydu çocuklarını? O gün ne yaşandı?
Evet, evet, evet hocam, dövüydü.
Ne yaşandı hayatım o gün? Sen gerçekleri anlat. En azından çocuğun da şey olsun.
Dövüydü. Yani benim oğlumu da orada onlar niye aşağı Müge Hanım?
Efendim?
O benim oğlumu niye onlar orada aşağı?
Verseydi çocuklarını.
Madem böyle dedin mi? O zaman torunlarına mı kat olarlar baktıklarımız için mi, bu eylemiz için mi?
Sen oğlanı getirttirmeseydi?
Sana mı soracaktık biz torunlarımızı bir bulamadık ki.
He?
Senin cani
Teyze
Sen kendi torunlarına sahip çıkıyor musun teyzeciğim?
oğlun almış işte götürmüş.
Hiç oğlum aklınıza
Kendi,
Haberimiz yok. Kimse sana vereceğiz biz torunlarımızı. Biz zaten torunlarımızı bilmeseydik buraya çıkmazdık.
kendi torunlarına sahip çıkıyor mu?
Sen ne konuşuyorsun kadın?
Toruna sahip çıkıyorsan niye çocuğumun elbisesini giydiriyorsun?
He?
Benim çocuğumun elbisesini niye giydiriyorsun?
Bir de yüzsüz yüzsüz konuşuyor musun?
Oğlun gelsin de bunları burada yüzümüze söylesin.
Hadi gelin burada, buraya gelin. Hadi haklayın kendinizi. Biz torunlarımızı bilmesek zaten biz hiç buraya çıkmazdık.
Tamam.
Hiç hastanelere gitmezdik. Biz de aynı Melisa gibi atar kaçardık, hiç haberimiz olmazdı. Ne olursa olsun derdik.
Sizin oradaki torunlar gibi atar kaçardık.
Sizin attığınız gibi he?
Valla şu an arkadaşlarım gelen bir mesajı ilettiler bize.
Bir de bizi suçluyor. Yüzsüzlere bakın hele.
Çok
Ha mesaj
Caniler.
ayrıntılarını veremeyeceğim. Ama ee, bu çocuğun otopsisinde zaten çok farklı şeyler çıkmış diye bir iddia var.
Hmm.
çocuğuma bir şey olmaz.
Tahmin ettiğim gibi mi?
Şöyle bir şey olabilir mi? Ee, tahmin edeceğiniz gibi bir şey değil.
Bakayım.
Şöyle bir şey olabilir mi? Ama açıklamayı
Yok, anladım.
Ay, ay ya dediğim gibi dün zaman bana bir şey
ee, ama
Bir şey korktuğum bir şey mi?
söyledin ya.
böyle bir şey, hayır hayır tahmin
Korktum.
Yok yok değil.
edebileceğiniz gibi bir şey değil. Abuk subuk şey üretmeyin şimdi kafadan.
Onu biraz.
Öyle bir şey olabiliyor mu?
Olabilir.
Ha?
Olabilir.
Oluyor mu?
Müge Hanım.
Çok bildiğim bir konu değil çünkü.
Otopsi açık.
Hı?
Bak.
Olur.
Anladım.
Müge Hanım.
Yani onu şimdi yayında söyleyemem ama bakalım şimdi ee, arkadaşlarımız bu konuyla biraz ilgilensinler. Kadriye. Hemen ama.
Allah duy sesimi.
Hanımefendi, Nigar Hanım.
Beni duyuyor musun?
Duyuyorum Nigar Hanımcığım. Kavga etmeden o gün siz scooter'dan düştüğünü gördünüz mü bu çocuğun?
Ha. Sütü buradan dişlerini duymadık Müge Hanım.
Duymadınız.
Bilin mi? Bir ambalajın geldiğini duyduk yalnız.
Evet.
Bilin vın diye ses geldi. Kaçtık aşağı indik. Bilin mi? Bizim oğlan da kucağına almış kaçırdı, ambalaja bindirdi. Kendi arkadan bindi, dediği gibi ağlayarak gittiler. Ama dediğin gibi, ondan evvel dediğin gibi ambalaja bindirmeden evvel güm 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 ses geldi. Recep yukarıda kahvaltı yapıyordu. Ben dedim Allah ellerini kırladım. Gene kız dövüyor oğlum dedim. Hele kaç kaç dedim. Bilin mi? Recep aşağı indi. İndi ki ne dövmüş.
Gene dövüyor mu?
Onda herhal kafasını yere vurdu ne etti?
Anası. O kız bizlere babaanne deyin ölüydü. Biz bakkaldan çıkartmıyorduk o çocuklara, komşulara danışabilirsiniz. Devamlı baktık biz devamlı. Evladımız gibi baktık, ciğerimiz gibi baktık biz onlara.
He, belli oluyor öldürmüşsün, bilin mi?
Çok severdik biz onlara.
Öldürmüşsün, bilin mi?
Kim öldürmüş?
Evladın gibi baktın öldürdün işte. Yavaş yavaş can çekiştire çekiştire öldürdün.
O zaman bakardın bakardın. Madem babaannemişsin bakardın o zaman evladın niye verdin Melisa'nın eline?
He, öyle mi? Hadi açıklayın açıklayın, bu böyle kalmaz Müge Hanım. Neler çıkartmadı ki bunu da çıkartmasın. Hadi bakalım.
Çıkarsın. Niye verdin?
Hadi.
Niye verdin? O zaman Melisa'nın eline çocuğumuzu niye verdin?
Boynundan tutup da zinciri koydum eline mi
Kapı
verdik?
Almanya hevesi için bak başını yaktı oğlun.
Vallahi.
Hadi bakalım ayıtlayın pirincin taşını. Hadi
Yalnız
Aynen öyle.
bakalım.
size bir şey söyleyeyim mi? Çok enteresan. Buraya mesela bazen insanlar bir şey için geliyorlar. Diyorum ki ya ol, olmamıştır herhalde diyorum. Fakat galiba insan yani bazen Perşembenin gelişi de çarşambadan belli ya.
Bravo.
Ve buraya da kimse boşuna gelmiyor aslında.
Müge Hanım benim kızım ben size söylediğim gibi kefeni açık geziyor.
Yani burada anlatılmayan, ailelerin içinde yaşadığı, anlatılmayan başka şeyler de var. Hani bir şey hissederiz ama söyleyemeyiz ya. Özellikle kendi yakınlarımızla ilgili ama hissederiz. Herhalde o hissiyatla insanlar geliyor. Ben sonradan insanlar diyor olay çözüldükten sonra o da öyleydi, bu da böyleydi falan ama baştan söylemesi çok zor. Hani her baba da çocuğu vefat ettiğinde anneyi suçlamaz. Evliliğine devam eden insanlar var. Evde ne bileyim bir kaza oluyor, bir şey oluyor.
Her şey mümkün insanlar için.
Anne baba birbirine sarılıp çocuğunun vefatının acısını hafifletmeye çalışıyor. Olabilir.
Ya başımıza her türlü, hepimizin her türlü kazada gelebilir, her türlü anlık bir anlık dalgınlık sonucunda her türlü hiç hayale tabii ki bir anlık bir dalgınlık olabilir.
Ya çocuğu babasına da emanet ediyorsun. Alıyor parka götürüyor, çarşıya götürüyor, bir şey oluyor. Zaten büyük sorumluluk annede. Ama insanlar boşu boşuna demek hissetmiyorlar bazı şeyler.
Ama ne yazık ki bazen, ne yazık ki bazen hiç hayal etmek dahi istemeyeceğimiz, hiç e, düşünmek dahi istemeyeceğimiz e, bazı olaylarla karşılaşıyoruz.
Ama biliyoruz aslında.
E, ya ben ki otuz beş yıldır adli tıp uzmanı olarak çalışıyorum. Ben bile bazı şeyleri yani ne olur böyle olmasa diyorum ama
Ondan bahsetmiyorum ben. Bence buraya gelenler burada dillendirmek istemedikleri ama içlerinden geçen başka bir şeyden dolayı geliyor.
e, işte onlar da aynı bizim gibi ama söylemek istemiyorlar.
Mesela Metin Bey gibi. Yani aslında suçlanan kişi kızınız. Bir tarafınız eminim kızınızın suçlanmasından dolayı üzüntü, üzgün.
Evet. Çok acıyor.
Ama bir de torununuz var.
Evet.
Ve aslında diyor ki Metin Bey şu anda torunum kızımdan önce.
Aynen öyle.
Yani bu devam edecekse benim küçük torunumla ilgili sıkıntım var diyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Bunun için buradayım. Yani bizde bir söz vardır, siz benden çok çok daha iyi bilirsiniz.
Estağfurullah.
Adaletin kestiği parmak acımaz.
Tabii.
Kim suçluysa.
Acımamalı da.
Tabii.
Suçlular suçları neyse
Bütün mesele,
cezalarını kızım dahi olsa çekmeli.
bütün mesele,
Çekecek de.
Recep Bey, siz o gün inşallah
Çekeceğine de inanıyorum. Eğer suçluysa.
ama çocuk ama bir buçuk yaşındakinin durumu ne şimdi?
Gerçekten suçluysa. Evet.
Müge Hanım geçen zaten çocuk çıktığında farkında mıydınız? Korkarak böyle kork, bir panik vardı, bir korku vardı.
O kadar öyle fark etmedim ben öyle bir şey ama ben ilaç verilen çocuktan hoşlanmam yani.
Ben onu yakaladım bilmiyorum. Çünkü ablasını dövmüş
İlaç verilmesinden hoşlanmam.
bütün mesele
yanında.
O çocuk böyle sersem
adaletin tecelli
Döve döve böyle ablasını
sepelek dolaşır o zaman etrafta.
etmesi,
görmüş nasıl
Evet.
gerçek suçlu ve suçluların
şekilde dövüldüğünü. Onu da şimdi dövmüştür.
Suçluların ortaya çıkması.
hak ettikleri
Onu da dövmüştür
Evet.
cezayı
şimdi.
Evet.
cezaya
Evet.
Birini dövüyorsa birini
çarptırılmaları.
Evet.
Bütün
dövmez mi?
Recep Bey,
mesele bu.
Evet.
siz o gün niye
Biz şunu
Zaten bu
kırk beş
da
tahakkuk edince kamuoyu da rahatlar, en yakınları da rahatlar.
dakika...
Bütün herkesin beklediği suçlu olanın cezasına çarptırılması.
yani evet. Evet.
Hak ettiği
Evet.
Recep Bey, siz o gün,
cezaya çarptırılması.
Evet.
evet niye o gün kırk beş dakika tütün almaya gittiniz? Yani şimdi siz Gaziantep'te Şahin Bey'de yaşıyorsunuz. Ben orayı biliyorum, gayet kalabalık, işlek bir yer. Sizin alacağınız tütün niye o kadar uzaktaydı?
Eski garajlarda bir yer var.
Çarşı orası.
Oraya gidiyorum hocam.
Nereye gidiyorsunuz?
Eski garajlarda bir yer var. Yürü mesafeyle gidiş geliş kırk beş elli dakika sürüyor.
Çarşının orası.
Yürümeyle.
Evet.
Niye, daha mı ucuz?
Evet.
Daha ucuz diye gidiyorsun. Niye mesela almadınız Melisa'da sevgiliniz de işte beraber yürüyüş yapın?
Evet.
Ya ben tek çıkıyorum dışarı her zaman alışverişe.
Niye?
Tek gitmek zorunda.
Efendim?
Tek gidiyorum.
Tek gidiyordunuz. Ben şunu da anlayamıyorum. Yani bu çocuk, bu kadın bu çocukların annesi. O fark etmiyor ama siz fark ediyorsunuz çocukta bir problem olduğunu. Sizin yaşadığınız ev kaç metrekare bir ev?
yüz altmış metre. Tamam.
yüz altmış metrekare. Hangi odada gördünüz siz bu çocuğu?
Oturma odasında.
Yani orada mı yaşıyorsunuz?
Televizyon. Efendim?
Ora, oturma odasında mı yaşıyorsunuz?
Yatak odası ayrı, odası ayrı, çocuk
Efendim?
ayrı, çocuk odası ayrı, yatak odası ayrı.
Yani çocuk odası var, yatak odası var, oturma odası var, öyle mi?
Evet.
Tamam, siz girdiniz, oturma odasında görüyorsunuz ya çocuğu. O sırada Melisa nerede?
Melisa'da küçük çocuk oturuyordu. Televizyon.
Aynı odada.
Ha, televizyon.
Yani aynı odada iki kız ve anne oturuyor muydu?
Evet.
Tamam, siz geliyorsunuz, çocuğu fark ediyorsunuz. Melisa fark etmiyor mu o ana kadar?
Etmemiş hocam. Ben dedim bunu dedim, niye böyle oturarak uyuyor dedim.
Yalan, yalan.
Şeye yaslanmış, kırlent deriz biz.
Yalan.
Kırlente yaslanmış, uyumuş da öyle. Dedim bunu dedim altına yastık koyup normal yatsana. Yastık değilmiş çocuğa dedim. İşte o anda fark ettik zaten.
Yalan.
Ama hayır, az önce öyle anlatmadınız. Dediniz ki bana dedi ki, bana dedi ki çocuk düştü.
Az önce de anlattım.
İşte kalktı bir uyandı, su verdim. Yani çocuğun iyi olmadığını size anlattığını söylüyorsunuz.
Kendisi bana dedi ki az önce uyandı dedi, su verdim dedi. Sonra dedi geri de oturduğu yerde uyudu dedi.
Tamam ama düştü demiş ya size, düştü, kendini iyi hissetmiyordu.
İşte onu ambulansı çağırdığımda.
Tamam, ambulansta da olsa anlattı mı?
Efendim?
Ambulansta da olsa böyle anlatmadı mı?
Ambulansta yanım.
Efendim?
Ambulansa.
Evet.
Sesiniz niye gidip geliyor ben anlamadım. Ha?
Anlaşılmıyor.
Ambulansta diye soruyor Müge Hanım. Ambulansta da bir konuşma geçti mi aranızda? Annesi size bir şeyler anlattı mı?
Ambulans zaten şey alıyor, not alıyor Müge Hanım.
Veya siz merak edip sordunuz mu? Bu çocuk neden dolayı oturduğu yerde uyuyordu?
Götürmeden önce.
Daha önce bir şey mi oldu?
Müge Hanım,
Geçmedi mi aranızdan?
bu kıza veriyorlardı bu hapı.
Bir dakika ablacığım. Bir konuşma geçmedi mi aranızdan diye soruyor Müge Hanım size.
Anlamadım.
La ilahe illallah.
İşine gelmeyince anlamazsın.
Müge Hanım diyor ki daha sen geldin bu konu, çocuğun uyuduğunu gördün.
Evet.
Hemen ambulans çağırdım.
Uyuşturucu içiyorlar.
Ambulansa beraber bindiniz değil mi?
Çocuğa da hap mı veriliyor?
Beraber binmedik.
Yok hap.
Tek kişi aldılar ambulansa, annesini aldılar. Ben arkalarını
Tamam, yani bir şekilde işte anlattı ya size. Arkadaşım şimdi hayatın doğal akışı denen bir şey vardır ya. Şimdi biz burada oturuyoruz.
Orada eşimi aldılar diyor. Bunları ben engelledim.
Evinizde yüz altmış metrekareymiş de yani oturma odanız ne kadar?
bilmiyorum. Metrekare bilmiyorum.
Hayır yani böyle çok büyük bir oturma odası mı? Yani birisi bir yerde birisi bir yerde görmeyecek kadar büyük bir oturma odasından mı bahsediyoruz?
Değil.
Ha?
O kadar büyük değil.
Olsun. on beş metrekare olsun.
Yani şu bizim arkada fotoğrafını gördüğümüz yer mi?
Evet.
Tamam, yani bir tane çekyat var, başka ne var?
İki tane televizyon.
İki tane çekyat ve televizyon var. Öyle mi?
Evet.
Tamam, bir tane de bir buçuk yaşında bebek var, o da iniyor çıkıyor hareketli. Şimdi burada bunlar oturuyorlar, burada da bir tane çocuk var.
Evet.
Bu çocuk da durup durup da böyle nefes alırken alırken tak diye durmaz ki. Bir ah der, oh der, bir nefes.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Öyle değil mi hocam, yanılıyor muyum?
Ya son, son, e, tabii canım son solunum,
Tabii titrer.
Sesler çıkarır.
hırıltılı bir solunum olur. Ee, ön,
Yani böyle insana tak deyip kesilir mi solunumu?
ya bu çocuk için hayır, böyle bir şey beklemiyoruz.
Yani beyin kanaması geçiriyor.
Hayır, böyle bir şey beklemiyoruz.
Yani hiçbir belirti olmaz mı bu çocukta yani?
Bu çocuk, ya mutlaka bu çocuk öncesinde bir kusmuştur, beyin kanamasına bağlı olarak hırıltılı bir solunumu olmuştur, sesli bir solunumu olmuştur, solunum alamamıştır.
Bir şey bir şey olmuştur yani.
Tabii ki, tabii ki çocukta bir huzursuzluk olmuştur.
E tamam, bu şimdi iki tane çekyatlı televizyonlu odada anne bunu hiç fark etmemiş mi yani?
Olmaz mı?
Siz geldiniz tesadüfen daha içeri girdiniz. Selamünaleyküm, aleykümselam. Aa bu çocuğun, bu çocuk nefes alamıyor.
Mesela şu, o çocuğun nefes alamadığını siz nasıl fark ettiniz? Tam tekrar bağlayayım, telefon açıyorum. Siz o çocuğun nefes alamadığını nasıl fark ettiniz? Girdik odaya, çocuk orada uyuyor.
Demek ki bir şey,
Uyur bazen çocuklar hakikaten öyle.
bir şey oldu ki tereddütte kaldılar.
Evet.
Ama şimdi gidip de
Baktılar çocuğa.
Solunumunu da anlay- anlayamayabilirsin.
Evet. Evet.
Çok büyük bir şey
Dışarıdan biri
Oldukları
yani bir de bir
olmuş.
yerde
uyurken
erkek,
uyukarlar.
nefes alıp almadığını anlaman da çok güçtür.
Yani iki taraflı söyledikleri
Yani.
Sessizce uyur.
Çok bir şey, büyük bir şey
her şey çelişkili Müge Hanım.
yani mantıklı değil yani,
olmuş.
Yani uymuyor birbirine.
geleceksin bir erkek olarak eve.
Baktılar.
Yani bir anne, bir bir hanım olarak anneler daha çok farkına
Yani kaç kere geldiğinizde eve çocuklarınızın nefesini kontrol ettiniz? Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.